Merhaba arkadaşlar. El sallayın anneciğim, merhaba diye. Evet. Neymiş o anneciğim?
Döme.
Hmm, bakın biz burada tavşan, at, ördek olan makarnadan yaptık. Ve yiyoruz. Serra at bakayım ağzına bir tane anneciğim. Aferin. Ahsen sen de at anneciğim. Dolu mu ağzın? Ağzındakini bitirince sen de ye, tamam mı? Biz şimdi tabaklarımızı bitireceğiz ve kocaman çocuklar olacağız. Ah sen Serra, beğendiniz mi anneciğim tadını?
Bedim.
Bütün çocuklar yesin değil mi bu makarnadan? Domatesli, ıspanaklı ve sade makarnalarımız var. Ve biz çok beğendik tadını.
Ma.
Bakın Serra Duru ağzını attı kocaman ve Ahsen de çok beğendiler. Ahsen'e biraz büyük geldiği için bölüyor ama Serra Duru hepsini yiyebiliyor. Evet. <laughs> Ne yaptın sen, kardeşinden çaldın mı?
Yardım.
Çaldım değil mi bir de, değil mi?
Ba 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 mami oğlu.
Here I am, here I am, how do you do?
Baba ba yemiyor.
Evet. Ha, sen öyle yapma anneciğim. Makarnanı ye bak, çok beğeneceğiz. Hadi biz de yemeğimizi yiyelim, dişlerimizi fırçalayalım, tamam mı?
Mam.
Makarnamızı bitirelim. At! Tık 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 gidiyor at.
Ay.
Evet. Tık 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 gidiyor at. Aslında öyle değil, bir tane anneciğim.
Ay.
Evet, tıkı tık tıkı tık tıkı tık tıkı tık ağzı gidiyor. Ağzı ağzı ağzı. Ha, yum, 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 yum.
Au.
Evet, alkış.
Baba.
Evet anneciğim. Ahsen Almina, makarnanı yemiyorsun ama. Ama makarnanı yemiyorsun. Makarna bitirmemiz lazım aşkım.
Anne. Baba.
Evet, Serra Duru dişlerini fırçalayacak makarnasını bitirince. Sen...
Baba.
Evet, bitmedi daha. Bakalım tabağına. Evet, daha tabağımızda makarnamız var.
Bye.
At. Tık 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 tık. Aa, sen sen çok kötü bir çocuksun. Serra Duru'yu hiç çekmemişsin. Serra Duru'cuğum makarnasını yiyor benim akıllı kızım. Sen hep böyle aç geziyorsun. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Sanki ben görmedim. <laughs> Onda az var, sende çok var anneciğim.
Ay düşüyordu.
Çıktı.
Ah, sen sen de mi ağzına makarna attın bakalım? Aferin benim kızıma, alkış. Anneciğim bana bak, el salla, bay bay yap hadi.
Bye bye.
Öpücük. Öpücük atın. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın videolarımızı.
Hello.
Serra, videoları beğensinler mi?
Benim.
Evet, videolarımızı beğenin arkadaşlar. Biz o zaman çok mutlu oluruz.